AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Dumandağ ve Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İdris Alan'la bir araya geldi.
AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık seçim bölgesi Elazığ'da temaslarına devam ediyor. Milletvekili Sermin Balık bu kapsamda Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Dumandağ ile bir araya geldi.
Şükür.
Hoş gelmişsiniz Sayın Vekilim.
Hoş bulduk. Tekrar Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Burada bundan birkaç e, bir sene önce Hadi Bey falan vardı, vekiller vardı.
Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Dumandağ, Milletvekili Sermin Balık'ın telefonları cevapsız bırakmadığını, sorun ve talepleriyle ilgilendiğini belirterek teşekkür etti.
Azıcık ziyaretimizden dolayı teşekkür ederim. Tabii Sayın Vekilimiz bir bayan olarak, Elazığ Milletvekili olarak e, Elazığ temsil ediyor. Gerçekten biz ne kadar telefon açsak, bir işimiz düşse, memleketimiz sorun olsa hiç bugüne bir gün Sayın Vekilim bizim telefonları cevapsız bırakmamış. Ben bu vesileyle Sayın Vekilimize teşekkür ederim. Çalışmalarına başarılar dilerim. Bundan sonraki çalışmalarda da inşallah ilimiz için, memleketimizi hayırlara vesile olacak.
AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık da Başkan Dumandağ ile birlikte hayırlı işler yapacaklarının altını çizerek, yakın zamanda Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi'yi ziyaret edip üreticilerin sorun ve taleplerini ileteceklerini kaydetti.
Beri başkanımla çok uyumlu bir şekilde çalışıyor ve Elazığ'da güzel, hayırlı işleri hep birlikte yapmaya, altına imza atmaya gayret ediyoruz. İnşallah yine başkanımızla, yönetim kurulundaki arkadaşlarıyla birlikte güzel, hayırlı işler yapacağız. Daha önce yakın zamanda Tarım Bakanımız geldiğinde tarım, hayvancılık ve ormancılıkla ilgili çeşitli taleplerimiz olmuştu. Bakanımız bunları büyük oranda hakikaten takip ederek gerçekleştirdi. Yine başkanımızla, yönetim kurulu üyeleriyle birlikte yakın zamanda yapacağımız, Tarım Bakanımızla yapacağımız bir ziyaretle birlikte de üreticilerimizin sorunlarını, üreticilerimizden başkanımıza, yönetim kuruluna gelen, arkadaşlarımıza gelen talepleri biz bakanımıza ileteceğiz ve eminim ki bu konuda da çözümde bir ortak olacak.
AK Parti hükümeti döneminde hayvancılık ve tarım yapan insanlara ciddi katkılar sunulduğunu da ifade ederek, Elazığ'daki üreticilerin yüzünü güldürecek yeni çalışmalar yapacaklarını söyledi.
Ki AK Parti hükümetleri döneminde biz hayvancılık, tarım yapan insanlarımıza çok ciddi katkılar verdik. Özellikle kadınlarımızı, gençlerimizi bu alanda çok ciddi destekledik. Bu destekleri de vermeye, yapmaya devam edeceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki biz tarım ve hayvancılığın yapıldığı bir ülkeyiz. Tarımı, hayvancılığı bol olan, bereketli olan topraklara sahip bir ülkeyiz. Sayın Bakanımız Elazığ'a geldiğinde de pek çok tarımla ilgili alanda açıklama yaptı. İşte kullanılmayan alanların devlet tarafından kiralanması ile ilgili, hayvancılıkla yeni teşviklerle ilgili, hayvancılık üretiminde kayıt dışıyla Mücadeleyle ilgili pek çok çalışmalar oldu. İnşallah yine hep birlikte biz Elazığ'daki üreticilerimizin yüzünü güldürecek, Elazığ'daki üreticilerimize değer katacak yeni çalışmalar yapacağız.
Milletvekili Sermin Balık'ın bir sonraki durağı Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası oldu. Milletvekili Balık burada ETSO Başkanı İdris Alan'la bir araya geldi. ETSO Başkanı İdris Alan, Sermin Balık'a teşekkür ederek şehrin ekonomisinin ilerlemesi noktasında ellerinden gelen gayreti göstereceklerini söyledi.
Vekilimiz Sermin Balık Hanımefendi. Öncelikle odamıza yapmış olduğunuz ziyaretten dolayı meclisim ve yönetimim adına sizlere çok, çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şereflere verdiniz. Geçmiş dönemde de biz sizlerle çalışma e, nasip oldu. Çalıştık. altıncı bölge teşviklerle ilgili bize çok ciddi destekleriniz oldu. Allah nasip ederse biz Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası makamında oturduğumuz süre içerisinde önümüzde de bir seçim süreci var. Bu seçim sürecinde biz oda olarak ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Biz neticede talep makamımız, icra makamında sizler olacaksınız. Veyahut Elazığ'a gelecek milletvekillerimiz, bakanlarımıza bu problemleri, bu sorunları arz etme konusunda sizlerin bize çok ciddi destekleriniz olacak.
ETSO Başkanlığı'na seçilen İdris Alan'a hayırlı olsun dileklerini yineleyen Milletvekili Sermin Balık, iki bin yirmi üç seçimlerine vurgu yaptı.
Yeni görevinizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah yeni dönemde de sizinle birlikte çok güzel işler yapabileceğimizi, Elazığ'a çok hayırlı, güzel kazançlar sağlayabileceğimizi ben biliyorum. Evet, önümüzde bir zor seçim var. iki bin yirmi üç seçimleri hakikaten Türkiye'nin belki de önümüzdeki yüzyılını belirleyecek, yeni yüzyılını, Türkiye'nin yeni yüzyılını belirleyecek önemli bir seçim olacak. Biz teşkilatlarımızla bir seçim bittiğinde bir sonraki seçim için zaten hazırlanmaya başlarız. Geçtiğimiz beş yıl boyunca da biz milletvekili arkadaşlarımızla, teşkilatlarımızla birlikte zaten sahada vatandaşlarımızla birlikteydik. Bugüne kadar vatandaşlarımızdan gelen hiçbir talebe duyarsız kalmadık.
Alım gücünün arttığı, vatandaşların rahat ettiği yeni bir yüzyıla adım atacaklarını ifade eden Balık, Elazığ'da yapılamaz, yapmaz denilen birçok projeyi hayata geçirdiklerini söyledi.
Beri sözleşmelerin bekledikleri bir kanunumuz vardı. Sözleşmelilere kadro ile ilgili bir kanunumuz vardı. Onu da çıkardık. Önümüzdeki haftalarda yine e, emeklilikle ilgili problemin de çözülebileceği, yine meclisimize gelecek. Onu da çözdükten sonra yine emeklilerimize verdiğimiz desteklerle, yardımlarla, son artımlarla birlikte alım gücünün arttığı, vatandaşlarımızın çok rahat ettiği yeni bir yüzyıla adım atıyoruz biz. Ee, ekonominin zor olduğu bir süreç denilmesine rağmen biz gördük ki Elazığ hakikaten yapılamaz, yapamaz denilen pek çok projeyi gerçekleştirdik. İşte e, hatırlarsanız şehir hastanesi için yapamazlar dediler, yaptık. Havaalanı için yapamazlar dediler, yaptık.
E, stadyumumuz için e, hiçbir stadyum başlamamışken, yarım kalan başlamış işler bile bitirilememişken biz e, stadyumumuzu bitirdik, yakın zamanda hizmete açacağız. Bununla birlikte bütün ilçelerimizde, beldelerimizde, köylerimizde neredeyse semt sahalarıyla gençlerimizi buluşturduk. Bu dönemde çok güzel yatırımlar getirdik. Depremi yaşadıktan sonra, elbette ki depremin acılarını sildikten sonra biz depremin Elazığ üzerindeki bütün kötü izlerini silip e, Türkiye'nin yeni yüzyılına, Elazığ'ın da yeni yüzyıl olarak düşünüp çok daha güzel bir Elazığ'da, daha yaşanabilir, daha mutlu, daha huzurlu bir Elazığ'da vatandaşlarımızla birlikte yol yürümeye devam edeceğiz.